Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf'e gireceğiz. Subway Surf'te biliyorsunuz oynamıştım bir kere. Birazcık level atlamıştım. Yani bayağı bir, en son binlerdeydim. Hatta insanlara bile geçmiştim. Şimdi daha daha <coughs> çok geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Hemen fazla uzatmaya gerek yok. Hemen baş. Bekleyin, şurada hediye resmi var. Ne hediye verdiniz? Hmm. Uçan alı. Oha, o kadar pahalı mı? Bunu alabiliyor muyuz? Yok, alamıyoruz. Bekle bekle, alamıyoruz. Alamıyoruz diyorum, hala al şey. <coughs> Neyse arkadaşlar, hemen dur. Hep de reklam çıkıyor. Hemen şöyle bir tane kaykay alalım. Benim için önemli para ve görevleri tamamlamak. Bir tane leveli bile geçemedik. O şeyleri tamamladıkça level geçiyoruz galiba. <coughs> E, E'yi nasıl alacağım ben oradaki? Ha, T'yi alabilirim. Tom mu? Atom geldi aklıma. <coughs> Arkadaşlar yanında birisini geçiyoruz. Bakın. Çünkü benim ismim öyle değil de. Hop hop oba. Arkadaşlar challenge videosu, videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Keşke şöyle bir şey olsa <coughs> istediğimiz zaman uçabilsek. Ama sadece bir kere uçma hakkımız olsa. White. Bir tek B kaldı arkadaşlar. B'yi de aldım mı harfleri tamamlayacağım. Bu levelde B'yi bulmayı düşünüyorum. Hemen şöyle gidelim. Hop hop. A B B A B. Yalnız bir yandan da güzel oldu. A B. <coughs> Ay neredeyse çarpıyorduk. Üf ya, şom ağzımı yine açtım. Ana. Hoppa. Oha. Sıfırlacı kaçtı.
Biz kaçıncıyız ya? Biz bu muyuz? M. M. Play. Şöyle bir tane daha gay gay alalım. Gay gay. Arkadaşlar gördüğünüz gibi saat sabah bir. Ay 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 ay. Koş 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 koş. <coughs> Al sandık sandık. Ya kutu. Bu oyunu oynamayalı uzun zaman oldu. Hoppa. Hoppala hoppala. Hoppala hoppala hoppala. Hoppala hop. Ara. Ya. Neyse açalım. Oba ne, ne kadar para çıkacak? Of çok güzel. iki bin ama ya. Daha çok var ha. üç bin lazım ya. Lan. Daha tabii gördünüz mü ne oldu? Gördünüz mü daha tabii ne oldu? Kaygan yere çöktü. Bakın şu demirlerde, demirlerin içine sıkıştı. <coughs> Heh, mıknatıs en ihtiyacım olan şey. Öldüm düz git. Bütün paraları toplar. Greg. Hoppala hoppala hoppala. Ya zaten bak şuradan görüyorsun. Nereden gidip gelmeyecek. Ben eskiden hep bak şeyde yürüyordum. Daha tabii geçtiği bir yerde. Hani böyle görüyorsun dedim ya. İşte o yerde. Hoppa hoppa hoppa. Cıppı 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 cıppı. Bir şey soracağım. Nasıl geçiyor buradan araçlar? Dop dolu burası. Şurada bir şey var. Senin için mi geldim ben? Ama neyse. En azından geçiyoruz ya level. Daha doğrusu level geçmek için her şeyi arıyoruz. A E. <laughs> A E diyorum ya. Jack. Oha! Altın sandık. İnanamam.
Arkadaşlar görüyor musunuz ne kadar da şanslıyım ya. Ben seni almayacağım çünkü daha çok zorlanacağım. Seni aldım mı? Oo, orada bir şey var. Ya abi ya alamıyorum ya. Ay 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 ay. Sarı araba çarptı. Ay. Vay. White. Neredeyse geliyorum. Hoppa. İlk defa hayatımda bu kadar altın aldım ha. Ay para. <coughs> Sandık. Onu almam gerekti ya. Ne çok level geçmişim ya. Hoppa. Heh, bundan sonra işim kolay. <coughs> Mıknatıs alacağım. Of, çok güzel ucuz atlattı be. Ay, ay. Çok zorlanıyorum. Çaka çak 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 çaka çak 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 çaka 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 çaka. Fark ettiniz mi? Uzun. Of, çok iyi. Ama bir key olur mu ya? O kadar geçtim. Ya bir de kaykay veriyor ya. Utanmaza bak. Bir on sekiz bin beş yüz seksen beş. Ne? Ben hiç İngilizce anlamam. Aa, ah ah. Daha çok var bizim birinci olmamıza. Şimdi bir sancık bakalım. Bunu alabiliyoruz mu? Yok. Bunu ulan bir adam olan yok ha. Bir paralı olan ha. kırk bin çüş seksen yirmi bir. Bak bunu alırım. Dur bekle. üç bin lira. Hayırdır bana. on iki bin. Bu daha ucuzmuş ya. otuz bin çüş. üç yüz elli bir. dokuz yüz seksen bir. Çüş. Ne oldu ya? Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Şurada al, almayacağım çünkü bütün hepsini götürecek paralarımı. Çünkü üç birim var. O da üç bir olduğuna göre bütün paramı harcamış olacağım. Ya çok yavaş olur mu ya?
Eğilişe bakın. Hop chat, hop chat. Hoppala. Kumbala. Aha, en ihtiyacım olan şey. Hayır. Her seferinde de alamıyorum zaten. Ara. Hay Allah. Ya alsam ya. Neyse. Ben başka oyunlara da giy gireceğim. Giyeceğim diyecektim. Arkadaşlar şu anda ne olduğumu görmek istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve açılıyor. Benim ismim Pro Şans. Çünkü arkadaşlar köpeğimi çok sevdiğim için Şans koydum ismini. Ve Pro. Bakın pandayım ben. Aynen. Bakın pandayım. Seni içsem mi ya? Ay. Ay. Uçuyor bebeler. Vala vala vala. Vala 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 vala. Ne kadar da hızlı geldiler ha. Hayır. Ya oraya atlayacaktım. Oraya bir baktım ya. Ne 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 ne. Bakın po polar kutup ayısı demek arkadaşlar. Bu kadarını da biliyorum. Ya beş yüz beş yüz beş yüz <coughs> aman beş yüz elli sekiz liram var ya. Okuyamadım bir türlü. Ya ben on altıncıdan başlıyorum ya. Oha. Kadını bittim. Hayır. Evet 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 evet. Evet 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 evet. Oğlum sen kimsin lan? Lah itin beni. Çok iyi çok iyi çok iyi. Teşekkürler teşekkürler teşekkürler. İnşallah bir tur bir, birkaç tur sonra birinci siz de olursunuz. Ay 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 ay. Hayır. Bu sefer birinci olmam lazım. Hayır. Hayır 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 hayır. Kaçıncıyım kaçıncıyım kaç. Hadi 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 hadi. Kaçıncıyım? Ya abi ya. Kaçıncıyım? Kaçıncıyım? Ya dördüncüyüm ama ya. Ama en çok parayı ben aldım. En çok parayı ben aldım. Yuppi. Arkadaşlar bu bu level beni çok zorladı.
Bir de on sekizinci level. Götür beni. Ay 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 ay. Sinirliyim, saçım başım dağınık, üzgünüm birazcık. Yine aynı sensiz uyandı. Merhaba merhaba. Seni kokun. En çok parayı ben almışım bir de. Yuppi yuppi yuppi. Direkt arkamdan atlamışlar çünkü. <laughs> Ama nasıl geldiler? <coughs> Böyle uçarak zor geldim zaten. Arkadaşlar bu arada siz de indirebilirsiniz. İsterseniz. Ve şöyle... Hayır ya. Ne güzel alacaktım onu. Arkadaşlar bir de bak şu şelale var ya, o beni çok zorluyor işte. <coughs> Hop. Benden cesaret alıyorlar ha, fark ettiyseniz. Ve birinciyim. <coughs> En pro olduğum oyun. Aa. Of. <coughs> Yalnız fark ettiyseniz geometrik cisimleri kullanıyor. Bence maviler kazanır. Onu baştan söyleyeyim. Bu arada bu oyunu indirirseniz yani. Bak o bak böyle yaparsa siz de böyle yaparsınız. Çok kolay. Niye gösteriyor ya? Oha dört yüz altı. Yuppi yuppi yuppi. Bir oldu. Yuppi. bin iki yüz elli bir. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bu e, level'ı da kazanırsam eğer yeni bir haritaya geçeceğiz arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Abi ya. Ya biraz daha gecik gecikseydim ya. Bak bu oyun çok kolay ya. Arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar baksanıza ya ne kadar da kolay. Ah iyi iyi. Arkadaşlar bu arada komik çığlık Race videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. on altıncıyım, on beşinciyim, on dördüncüyüm. Ay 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 ay. Al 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 al. Ah tamam iyi. İyi iyi. İyi bari iyi bari. Öf ya öf ya.
<sighs> Öf. Bu sefer o şeyi almayacağım arkadaşlar. Çünkü eğer alırsam hep yere düşüyorum. Şöyle birazcık şuraya atlayacağım arkadaşlar. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Yuppi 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 yuppi. Ve avay avay avay. Öf ya. Öf. Ödül diye reklam mı çıktınız? Of, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Diğerkiler elli seksen. Oha, en alttakine bakın. on lira vermiş. <coughs> Ya siz nasıl onuncu olabiliyorsunuz onu anlamadım. Çok iyi bir yer. Na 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 na. Hoppa. Şöyle. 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 Cüppidi cüppidi. Ay burada nereye gideceğimi göremeyeceğim için. Arap. Duvara gireceğiz ya. Ulan bir yere gidin lan. Birinci benim. Oba. Merhaba merhaba merhaba. Bu kadar basit yani. <laughs> Ben niye artık hala kayıyorsam. <coughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.